Burada önemli bir mesajlar verilen basın toplantısı yaptık biraz evvel. Kulüpler Birliği Vakfı olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na, başkanına, yönetim kuruluna, çalışanlarına ve tüm futboluna bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Ve böyle olağanüstü durumlarda da Türk futbolunun tek vücut, birlik ve beraberlik için hareket etmesinin önemine de değinmiştik toplantıda. Tabii zaman zaman aramızda geçen maçlarda gerginlikler, sıkıntılar yaşanabiliyor. Biz Kulüpler Birliği Vakfı olarak Ankaragücü Beşiktaş maçında yaşanan olayda hakem olduğu söyleniyor ama fark etmez hakem ya da futbolcu, Beşiktaş futbolculara bir saldırıya uğramasını, sebebi ne olursa olsun sadece Beşiktaş'a değil tüm futboluna, Türk futboluna, tüm kulüplere, tüm futbolcularımıza yapılmış bir saldırı olarak görüyoruz. Ne yazık ki on binlerce kişinin seyrettiği maçlarda olmasını istemeyiz ama zaman zaman böyle olaylar olabiliyor. Buradaki önemli olan olaylardan sonra kulüplerimizin, federasyonun, ilgili kişilerin sergilediği duruştur. Buna mukabil bir kişinin tribünden atlayıp yaptığı kabul edilemez vahim hareketin de bütün bir camiayı, köklü bir camiayı bağlamaması gerektiğini de düşünüyoruz. İnşallah burada yaşanan olaylar bir başka maçta yaşanmaz. Ama bununla beraber hem Beşiktaş hem Ankaragücü başkanları zaten kendi aralarında konuştular. Bu olaylarla ilgili duygu ve düşüncelerini de ifade etmenin burada önemli olduğunu düşündüğümüz için bir 5 dakika ekstra vaktinizi rica etmiştik. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Evet, ben de Kulüpler Birliği Vakfı Başkanımız Ali Koç'a ve Beşiktaş Kulüp Başkanımız Ahmet Nuri Çebi'ye teşekkür ediyorum. Maalesef ev sahibi biz olduğumuz için yaşanan olayların sorumluluğunu da bize ait, işin doğası gereği. Biraz önce Ali Koç Başkanımızın da ifade ettiği gibi bir tane taraftarın 4,5 metrelik bir çiti aşarak bir sahada bir futbolcuyu tartaklamasını asla kabul etmediğimizi bir defa daha ifade etmek isterim. Bu olaylar en çok ev sahibi takımı cezalandırmaktır. Taraftarı cezalandırmaktır. On binlerce insan coşkuyla maçı izlerken bir kişinin, iki kişinin yaptığı eylemi maalesef bütün camiayı töhmet altında bırakıyor. Bundan hem maçtan önce hem de maçtan sonra yaşanan olaylardan dolayı Beşiktaş camiasında, taraf başkanında özür dilediğimi ifade ettim. Bu bizim kendi irademizle ve o yaşanan gelişmeler sonucunda aldığımız bir karardı. Ama maalesef biraz önce Ali Koç Başkanımız da genel toplantıda Bazı basın mensupları televizyon ekranlarında hoş olmayan, incitici ifadeler ve takımları, başkanları töhmet altına bırakan ifadeler kullanıyorlar. Maalesef bunlar bundan besleniyorlar. Şunu bilmelidir ki, tekrar ifade ediyorum. Biz Ankaragücü camiası olarak yaşanan olaylardan büyük üzüntü duyduğumuzu tekrar ifade ediyorum. Bu özür dilemek bir erdemdir. Bizden ev sahibi takımı olmaktan dolayı bizden kaynaklanan sorunlar olmuş olabilir. Ama biz bu tür tavırları kendimiz sergileriz. Birilerinin tehdidi, birilerinin egosundan dolayı yapmayız. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle tekrar başkandan tekrar özür diliyorum. Camiadan özür diliyorum. En kısa zamanda Ankaragücü, pardon Beşiktaş taraftar gruplarına başkanımla beraber ziyarete gideceğim. Başkanım da büyük ihtimalle Ankara'ya geldiğinde bizim taraftar gruplarımıza ziyarete gelecekler. Bizim işimiz bütün camiayı yönetmektir. Gerilimi arttıracak hiçbir tavır içinde olamayız. Bir şey daha düzeltmek isterim. Dün o taraftar mahkemeye çıktı. Mahkemeye çıkarken şundan emin olabilirsiniz. Ankaragücü yönetimi o sürece hiçbir zaman dahil olmadı. Taraftar grupları ve taraftar gruplarının avukatları sürece dahil olmuş. Çünkü onun ya, öyle bir eylemin yanında olmak bize yakışmaz, doğru da bulmayız. Bundan sonra da böyle bir şey olmayacak ama şundan emin olun. Ankaragücü camiası, taraftarı büyük bir camiadır. En çok onlar üzüldü. Birkaç kişinin yaptığı eylemi hiç kimse tasvip etmiyor. Ben tekrar Sayın Başkanımızın bu basın toplantısını, bu fotoğrafı vermek istemesinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Futbol paydaşlarının her zaman böyle bir fotoğraf vermesinin önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. Ali Başkanım teşekkür ederiz. Faruk Başkanım ben de teşekkür ediyorum. Ankaragücü Kulübü'nü temsil eden en üst makam Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'nun gösterdiği nezakete, naifliğe ve özür dilemesine canı gönülden ben de teşekkür ediyorum. Bizim için fazlasıyla yeterlidir. Başkanım teşekkür ediyoruz. Sağ olun, çok naziksiniz. Ben de biliyorum bu tür olaylar bir camialara mal edilmez, koca camialara. Buradan söylemek istediğim şu, özellikle Beşiktaş taraftarına da fırsat bulmuşken buradan seslenmek istiyorum. Biz de bu tür olayların yaşanmaması için tüm Beşiktaş camiasını ve taraftarını hassasiyete davet ediyorum. Özellikle bu suçu işleyen kişinin veya kişilerin cezalandırılması için gerekeni yapılacağını ümit ediyorum. Ve de Hepimize geçmiş olsun diyorum. Hiç kimseye fırsat vermemek adına bütün herkesin görmesi gereken bir tablo az evvel sergilendi. Bizler dışarıdan göremediğiniz kadar birbirimizi seven, sayan bir camiayız, paydaşlarız. Bunu taraftarların artık görebilmesini önemli istirham ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tamam başkanım.
Sağ olun başkanım.